Premenstrüel sendrom ve regl dönemi. Hepimizin hayatının içinde bazen zorlayıcı, bazen de sessiz sedasız geçip gidiyor. Bu postu yazarken ben de o efsanevi dönemdeyim ama elimde destekler, suratımdaysa hallederiz gülümsemem var. PMS döneminde neler olur? Duygu dalgalanmaları, şişkinlik, ödem, tatlı krizleri, baş ağrısı, odaklanma problemleri, uyku problemleri, göğüslerde hassasiyet. Peki neler yardımcı olur? 5-HTP, duygu durum dalgalanmaları, anksiyete, tatlı krizleri için doğal bir destek. PMS belirtileri ve düzensiz regl için destekleyici Agnus castus ekstresi, ashwagandha, safran gibi adaptojenler, stres tepkisini düzenler, hormonal sistem üzerinde yatıştırıcı etkidedir. Magnezyum ve B6'nın beraber kullanımı, magnezyum kas kramplarını azaltırken B6 da ruh halimize iyi gelir. Bunların dışında kendim bulduğum ve uyguladığım çözümler: duygularınızı bastırmayın ama yönetin. Bol su, nefes egzersizleri ve kaliteli uyku bu dönemin temel yapı taşlarıdır. Yalnız kalmak istiyorsak kendimize alan tanımak çok önemli. Bunun dışında meditasyon, dans, yürüyüşler serotonin üretimini ciddi oranda arttırıyor. Eczaneye uğradığınızda süreci nasıl daha konforlu geçirebileceğinizi beraber konuşabiliriz. Tüm kadınlara sevgilerle.